Van'ın Erciş Belediyesi Kadın ve Aile Hizmetleri Müdürlüğü sponsorluğunda lise öğrencilerine yönelik madde bağımlılığının zararlarının anlatıldığı Pembe Aslında Siyahtır adlı tiyatro oyunu sahnelendi. Üç gün boyunca da Erciş'te olacak tiyatro grubu öğrencileri bilgilendirmeye devam edecek.
Osman! Hadi be oğlum. Yemek soğuyacak hadi.
Van'ın Erciş Belediyesi Kadın ve Aile Hizmetleri Müdürlüğü sponsorluğunda lise öğrencilerine yönelik madde bağımlılığının zararlarının anlatıldığı Pembe Aslında Siyahtır adlı tiyatro oyunu sahnelendi.
Oğlum geç oturmasın da geç geç. Senin gözlerini açsana.
Tiyatroya Erciş Kaymakamı ve Belediye Başkan Vekili Nuri Mehmet Beyoğlu, İlçe Jandarma Komutanı Yarbay Mehmet Demir, İlçe Emniyet Müdürü Süleyman Tırak, kurum amirleri, öğretmen ve öğrenciler katıldı.
Muhteşem bir performanstı. Açıkçası geleceğimizin teminatı olan kıymetli gençlerimizin bu beladan kurtulması anlamında e, açıkçası rol modeli olacak kıymetli bir çalışmaydı. Bütün tiyatrocu arkadaşları tebrik ediyorum. Ben mesajı aldım ben bir baba olarak. Evlatlarımız daha fazla sahip çıkmamız gerekiyor.
Tiyatro Balans Müdürü Ömür Akkan ise ekip olarak İstanbul'dan yola çıkıp aylarca bütün Türkiye'yi gezdiklerini söyledi.
İstanbul'dan yola çıkıp aylarca bütün Türkiye'yi geziyoruz. Doğu, Güneydoğu, en ücra köşelere gitmeye çalışıyoruz. Her öğrenciye, her gence ulaşmaya çalışıyoruz. Pembe Aslında Siyahtır adlı oyunumuzu oynuyoruz. Ee, bu oyunumuzda madde bağımlılığına karşı bir mücadeleyi anlatıyor. Zengin fakir ayırt etmeden herkesin bu zehre bulaşabileceğini anlatan bir oyun. O yüzden de biz güzel bitirmiyoruz oyunu. Oyunun sonunda da ölümü anlatıyoruz. Yani bu zehirden hiçbir şekilde kurtuluş yoktur demeye çalışıyoruz. Ee, üç gün boyunca da Van Erciş'teyiz.